Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi öğrencileriyle bir araya geldi. Karakaya, Osman Yüksel Serdengeçti'nin "Volkan gibi lav atmış, ne susmuş ne sönmüşüm, ben bu iman uğruna çılgınlara dönmüşüm" dizelerinin yer aldığı tablo ve plaket hediye edildi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi öğrencileriyle yapılan toplantının ardından Karakaya, ülkücü işçilerle bir araya geldi. Karakaya, haksız rekabete vurgu yaptı.
Seçime doğru yaklaşıldıkça bir şekilde kafalar karıştırılmaya çalışılıyor. Alo Fatihler devreye giriyor. Gün geçmiyor ki bir Alo Fatih olayı olmasın. Ankara'da seçimi ikili bir yarışa götürmeye çalıştılar. Daha başından beri bunu yapmaya çalıştılar. Ama bir şeyi Ankaralı artık gördü ve kabul etti. Bu yarış ikili değil, üçlü bir yarıştır. MHP bu yarışta vardır. Bunu gerçekten hepsi de kabul etti. Bunun anlamı şu, değerli ülküdaşlarım. Bunun anlamı, eğer Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve onun adayını güçleri yetseydi üçlü bir yarışa sokmayacaklardı. Biz bu yarışa zorlaya zorlaya girdik. Üçlü yarışı kabul ettiler. Bunun anlamı 30 Mart akşamının galibi de inşallah 3 hilal olacak. 30 Mart akşamı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın burçlarına 3 hilali dikeceğiz. Artık dikeceğiz. Biz artık bugün hep Milliyetçi Hareket Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül verenler üzerinden hesap kitap yapılıyor. Birileri geçen dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayını alıyor, partisine götürüyor. Gerekçe nedir? Gerekçe şu: Milliyetçi Hareket Partililerin oyunu alacağım diyor.
Bir tanesi 3 dönemdir orada oturuyor. Ne diyor? Diyor ki Milliyetçi Hareket Partililer beni yıllardır burada tuttular. Yine onlara güveniyorum diyor. Milliyetçi Hareket Partililer kararını verdi. Artık onun bunun arkasında onların koltuk değneği olmayacak. Milliyetçi Hareket Partililer artık kendileri bir yere gelmek istiyorlar ve Ankara yönetiminde 30 Mart akşamı orada olmaya and içtiler ve olacaklar. Niye yapıyorlar biliyor musunuz? Oyun ülkücülerin üzerine, oyun Ankaralıların üzerine. Sabah Ankaralı çıktığında yolda, izde iki tane aday görecek. Ankara'da ikili yarış. Peki sorduk biz, bu ikili yarış kimin işine geliyor? Sahaya indik, araştırdık, araştırma yaptırdık akademisyenlerle. Kendi stratejimizi belirlemek için. Sorduk, vallahi de billahi de. Dedik ki, ey Ankaralı, Melih Gökçek mi dersin, Mevlüt Karakaya mı? Hani ikili yapıyorsunuz ya, bakalım ikili yarışta Ankaralı ne diyor? En son araştırmada Ankaralı 10 puan farkla diyor ki Mevlüt Karakaya. Eğer Melih Gökçek Mevlüt Karakaya'yla yarışırsa 10 puan fazlasıyla Mevlüt Karakaya diyor. Şimdi ikinci soruyu sorduk. Dedik ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Melih Gökçek, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mansur Yavaş. Saha. Cevap Melih Gökçek diyor. Üçüncü soruyu sorduk. Mevlüt Karakaya diyor. Bakın bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bunun anlamı şu. Ankaralı diyor ki Gökçek gitsin. Ama solda gelmesin. Gökçek gitsin, sol gelmesin. Çözüm Karakaya ve Milliyetçi Hareket Partisi diyor. Sonar geçenlerde ne yaptı? Önce dedi ki MHP'de öyle bir oy patlaması var ki Devlet Bahçeli bile şaşacak dedi. Yazık, MHP üvey evlat gibi dedi. Herkesi dikkat çektirdi. Yapacağı oyunu oynadı. Bakın. Ama kim bu biliyor musunuz? Bu CHP'nin anketçisi. Allah şaşırtacak ya.
Yüce Rabbim yani nasip hanemize yazmışsa hiç kimse bunun önünde engel olamayacak. Olamayacaklar. Hangi oyunu oynarlarsa oynasınlar olamayacaklar. Allah şaşırtacak ya, şaşırttı. Anket açıklıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ni onun altında veriyor, 10 veriyor. Yahu Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu seçimlere koymasanız, seçimlere girmese ülkücüler cebinden kalemi çıkarır, o birleşik oy pusulasının üzerine bir üç hilal çizer, altına da mühürü basar. Basar, bunu yapar.